Yani bir tarafta Emrullah Turanlı şirket, işte orası ihaleyi alan şirket. Biz yeteri kadar hesabını sorduk mu? Yanlış gidenlerin hesabını sorduk mu mesela? Devlet olarak dedik mi ya sen bize bir tarih, biz sana bir tarih verdik. Bir sözleşme verdik. Bu sözleşmeye göre ihaleye çıkıldı. Sonrasında bir elektrik sorunu çıktı. O da halledildi. Yani akıl almaz bazı durumlar yaşanıyor. Kimse sesini çıkarmıyor, aman bir şey söylemeyelim de işte hükümet varsın yapsın, bitirsinler de kurtulalım. Çünkü artık bu gözle bakıyor herkes. Usandı artık, bıktı herkes. Yani 10 yıldır bir havalimanı mı yapılır ya? Yani bu nasıl bir mantıktır ben anlamadım. Ne, uluslararası değil, tamam hadi uluslararasına hazırlanıyorsunuz da yani Ercan Havalimanı'ndan bahsediyoruz. Evet, mükemmel olması hepimizin istediği şey. Siz ülkenizdeki güzellikleri, turizmi nasıl kullanacağınızı düşündünüz mü? Mesela oturdu mu Turizm Bakanlığı bundan sonrası için nasıl bir turizm politikası belirleyecek? Çünkü hala yok turizm politikanız. Sizin tek bir politikanız var. Otellere, kumarhanelere kumarcılar gelsin, kumarını oynasın. Biraz da işte dolaşırsa ortalıkta tamamdır. Böyle lüks oteller kazansın. Hani butik oteller ne oldu? Doğanız ne oldu? Neyi satıyorsunuz? Neyi pazarlıyorsunuz? Her yıl yakıyoruz zaten. Doğanızı da her gün, her yıl doğanın bir parçasını da yakıyoruz.